YKS 2022 tayfa bu işletmeyi son bir saat içinde 38 kişi daha inceledi. Bu hafta 556 defa incelendi demiş. Nedir bu hocam? Sevgili arkadaşlar, özel yurtlar için incelemelere başlamış adaylar. Sizler de eğer kazanacağınız yer belliyse ve KYK'da kalmayı düşünmüyorsanız, bana KYK çıkmaz diyorsanız özel yurtlarla ilgili araştırmalara başlayın derim. Çünkü özellikle kız yurtları daha önce doluyor, yer kalmayabiliyor. Özellikle de üniversitelere yakın olan yurtlarda yer bulmak oldukça zor oluyor. Bu nedenle içinizde özel yurtta kalmayı düşünenler varsa, özellikle de kız arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka şimdiden araştırmaya bakın. Hani kazanacağınız il belliyse, üniversite belliyse en azından bununla ilgili araştırmalar yapın. Sonra dediğim gibi yer sıkıntısı mutlaka mutlaka oluyor. KYK başvuruları ne zaman olacak? KYK başvuruları da sonuçlar açıklandıktan bir hafta sonra falan başlıyor sevgili arkadaşlar. Onunla ilgili de ben sizlere zamanı geldiğinde detaylı uygulamalı anlatım videoları atacağım, merak etmeyin. Güncel gelişmeleri, üniversite e-kayıt yapacağız, burs başvuruları yapacağız. Hepsi bu kanalda olacak. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.